Ne yapıyor?
Yapmaması gereken ne varsa yapıyor vallahi. Koymuş rakısını içiyor.
Sen de izin mi veriyorsun?
Buz arıyorum, yok mutfakta.
Ya ne biçim adamsın sen?
Buz koymuyor mu?
Niye içki veriyorsun? Niye cesaretlendiriyorsun?
Ne bağırıyorsun ya?
Kör müsün? Niye dikkat etmiyorsun? Niye bir şey söylemiyorsun? Korkuyor musun?
<laughs> Hayda.
Görmüyor musun babamın halini? Niye bir şey yapmıyorsun?
Azat. Görüyorum güzelim. Gayet görüyorum. Salak değiliz. Adamın elleri titriyor, onu da görüyorum. Sen ne yapacağını bilemiyorsun, onu da görüyorum. Gel. Al. Bunu da görüyorum. Görüyoruz. Salak değiliz. Da benim işim değil o. Benim olayım değil. Senin olayın o.
Bilmiyorum ki. Bir babaya nasıl evlat olunur bilmiyorum. Ne yapmam gerek? Ne söylemem gerek bilmiyorum.
Gayet iyi gidiyorsun. Al buradan devam et.
Baba, yanına geliyorum.
Gelme kızım gelme. Ben yatıyorum, sabaha konuşuruz. O şey ne öyle ha? Ne o? İndir onu aşağı.
Baba.
Daha o günlere gelmedik. İstemem ben öyle bir şey.
Geldik baba. Bekliyorum.
Götür dedim. Götür. O şey bu odaya girmeyecek.
Baba ben yanındayım.
Kızım, istemem. Sakat değilim ben. Ramiz Karaeski'ye sakat dedirtmem ben.
Bacakların tutmuyor baba.
Tutuyor. Demin yürüdüm, yürüyorum. Bak.
Sekiz seni bıçakladığında.
Sus.
Kalp seviyesinden geçen damarlardan biri. Omuriliği besleyen. Fena zedelenmiş, kan gitmemiş oraya. Doktorlarla konuştum.
Ha ha, doktorlar bir şeyden anlamaz. Ben neleri geçtim şimdiye kadar. Yenilmem ben.
Yeniliyordun baba. Yeniliyordun. Sekiz seni öldürüyordu, Ezel kurtardı seni.
Kim demiş onu? Ha? Kim demiş? Yürürüm, güçlenirim. Ramiz Karaeski sakat dedirtmem.
Yürü o zaman baba. Kalk. Yürüyebiliyorsan yürü buraya kadar.
Yürürüm. Yürürüm. Yürüyeceğim. Yürüyeceğim. Torunum bir şey yapmadı bana. Bir şey yapmaz.
En büyük korkumuzdan bir küçük eşik ayırır bizi. Ama sırtımızı çeviririz hep o kapıya. Çünkü orayı geçmek, kim olduğunu itiraf etmek demek.
Yürüyün. Yürü, yürü. Çalışın diyorum. Çalışın, çalışın. Bakma bana. Bakma bana kızım. Ramiz Karaeski bu değil. Ramiz Karaeski bu değil. Bakma bana. Bakma bana. Bakma bana. Bakma bana.
Evlenirken bu adam iki aynaya sığmazdı. Şimdi böyle tek aynaya bile yok ya.
Ya siz öyle diyorsunuz ama bir de şu var. Bu adam evlenmeden önce bir aynaya sığıyordu. Şimdi iki ayna buna küçük geliyor.
Haklısın Ahmet abi. Yengen sağ olsun bana bakıyor. Senin gibi öyle çoluğu çocuğu sırtıma sarmıyor.
Nereye bakıyorsun sen çocuk?
Ee tabii para olunca para gani tabii.
Hiç.
Çocuklara sen bakmıyorsun ki baktırıyorsun.
Vallahi Ahmet abi ben senin gibi öyle sokak aralarına dolaşıp da yengeyi bulmadım.
Abi koş. Nermin ablaya bir şeyler oldu.
Gerçi o yengeyi de nasıl bulamadın onu da anlamadım.
Otuz dokuz buçuk. Havale geçecekmiş neredeyse.
E ne olacak?
İlaç vereceğim, yatacak. Üç dört güne kadar kalkar zaten.
Üç dört gün mü?
Ee, fena üşütmüş. Anca kalkar.
Abi sıkıntı ne?
Hususi davet ettim. Savcılar gelecek. Bir güzel eğlendirmek lazım. Ki bir işimiz düştüğünde sürünmeyelim. Biz de eğlenelim.
Ha.
He. Ne hası Ramiz? Yarın onlar geldiğinde kimi çıkaracağım sahneye?
Selma. Selma'yı çıkaralım Sait Bey. Çıkarın yani.
Sait, çoluk çocuğun lafına bakıp da üvertür mü çıkaracaksın benim yerime? <coughs> Bir ona bak bir de bana bak. Şu halimle bile çok daha iyi söylerim o kibritçi kızdan.
Doğru. Selma tecrübesiz.
Selma'nın sesine herkes hayran Sait Bey. Geçen bir gazeteci yazdı. Geleceğin büyük solisti dedi.
Şimdi küçük ama.
Sait Bey, kimse yanlış anlamasın. Nermin Hanım'a da hayranız tabii ama Selma küçük değil. Genç. Nermin Hanım'dan on yaş daha genç. on kat daha fazla enerji demek o sahnede. O savcılar bütün gün davalarla, dosyalarla boğuşup duruyorlar. Canlı bir şey görmek isterler. Madem hususi çağırdınız, e, hususi bir şey hazırlayalım işte. Böyle genç, yepyeni bir şov.
Doğru diyor.
Mesuliyet sende. Yapın bakalım bir şeyler. Deneyelim şu Selma'yı.
Ben söylerim kibritçi kıza.
Hususi şov yapacakmışız. Ya ben ne anlarım çocuk şovdan? Bak soktun bizi bir işin içine, yok yere hayratlıyla takışacağım.
Her şeyi halledeceğim ben. Sen ne diyorsam onu yap yeter.
Yalnız kalan ruhumun
E nasıl hallediyormuşsun sen her şeyi?
Bir de alalım.
Alalım.
Yalnız kalan ruhumun acısı en derindi.
Var bir planım.
Olmuyor, olmuyor.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Biraz daha çalışsam daha iyi olacak.
Oldu zaten kızım. Senden daha iyi söyleyen yok bu şarkıları.
Yok, çalışalım. Harcayamam bu fırsatı.
Harcamayacaksın ki.
O ne?
Onlar ne için?
Tek bir şey kaldı. Kostüm. Ramiz abi. Bir dakika lütfen.
Kapattık artık.
Bir daha açtın.
Çok geç oldu. Tamam.
İyi yorulduk ha.
Biz ne yapıyoruz ya?
Bir güven bana. Bir güven bana. Bu geceyi bir atlatalım. Hayratlı'dan bir rütbe daha alacaksın. Gör bak.
Sırf onun için yapıyorsun yani.
E başka niye yapacağım?
Bana iyilik olsun diye.
Evet.
Nermin karısına kıllığından değil.
Yok canım.
Selma'yı etkilemek için.
Ya ne alakası var?
Sen aşık oldun çocuk.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem, bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Ne güzel. Bakarsın ben de evlenirim.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Benim için bir mahsuru yok.
Oo, siz sofrayı kurmuşsunuz. Ay, simit ne güzel sıcacık.
Oğlum çocuk rahatla artık. Her şeyi yaptın. Milletin keyfi yerinde. Zom olmaya başlamışlar bile.
Öyle mi diyorsun abi?
Yeter lan, bu kaçıncı?
Çiçeği biz gönderiyoruz, karı başkasına kırıtıyor.
Şişt Mehmet sakin ol oğlum.
Abi ne oluyor orada?
Parasıyla değil mi lan? Sen kimsin? Nermin nerede?
Mehmet dur yavaş oğlum.
İn aşağı, Nermin gelsin.
Şişt. Çok içtin sen dur.
Dünyanın parasını verdim o güle be.
Yapma oğlum, herkes bize bakıyor.
Nankör!
Dur.
Bana güleceksin lan.
Şişt, ne yapıyorsun?
Bana kırıtacaksın.
Gel.
Sen beni nasıl görmezden gelirsin?
Mehmet dur.
Kenar gülü.
Tamam Mehmet. Tamam.
İn o sahneden.
Tamam tamam hadi gel. Gel. Tamam arkadaşım çok içtin.
Seni sıkarım ha.
Çıkarıyoruz tamam. Tamam.
Sıkarım boğazına gel.
Çok gençsin daha. Az önce titriyordun yaprak gibi. Doğru mu?
Heyecanlandım biraz. Ama...
Aması yok. Atacaksın heyecanını. İyi toparladın ama. Sandığımdan çabuk az solisti olacaksın belli ki. Çabuk hazırla kendini.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol.
Ben bir şey yapmadım ki. Hepsini sen yaptın. Sen başardın.
Sen olmasaydın başaramazdım. Eğer o adamı halletmeseydin her şey mahvolacaktı. Teşekkür ederim.
Oğlum.
Geldim anacığım, ben geldim.
Fotoğraflar yaptırdım bak.
Mert gelmedi mi hala?
Yok, aradı, geç geleceğim dedi.
Onca yıldan, acıdan, zaferden, yenilgiden sonra bu sefer iyiler kazanmıştı. Ben bakarım hanım, ben. Ben bakarım. Alo. Evet, burası.
Alo anneciğim. Anne ben biraz geç kalacağım. Yok anneciğim, biraz hava alıp geleceğim. Ben de size anneciğim. Tamam. Buraya mı girdin? Yine ne yapıyorsun Cengiz abi? Yine abime bir kötülük mü yapıyorsun? Sıkar.
Geldin lan.
Ailemi karıştırmayın da.
Şeker abim. Bak bu senetin altında imzam var. Cengiz Atay'ın borcunun altında.
Bu kadar var. Ama getiririm. Her ay getiririm.
Güzel kardeşim, bizde senet sözdür. Ne demeye o borcuna söz veriyorsun?
Herif uzadı gitti. Nerede söyle? Sen de kurtul. Biz de kurtulalım.
Bilmiyorum. Ödeyeceğim borcunuzu, sözüm söz.
Ulan! Ne ödeyeceksin lan? Paranın faizi değil lan bu.
Elimden gelen bu.
Cengiz'in yerini söyle bize. Sen de boşuna üzülme.
Sana yarına kadar mühlet. Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Tutun şunu.
Bırakın abimi.
Mert! Git buradan!
Bir yere gitmiyorum ben. <laughs> Bırakın dedim abimi.
Manyak mı lan bu?
Abim o benim. Dokundurtmam.
Dur lan. Ne yapacaksın? Çocuğu da mı döveceksin? Bana bak Ömer. Gözüm üstünde. Gene geleceğim. Yürüyün. Binin arabaya. Çekil lan.
Hani abin değildim ben senin?
Değilsin zaten. Ama ben senin kardeşinim.
Kardeşim ya.
Abi. Abim.
Bir oyun oynadım. Aklım galip geldi. Kazandım. Kalbime yenilseydim bir araba beni bekleyecekti. Ve adımımı attığımda sokağa beni alacaktı. Kardeşimi değil.
Gel yeğen. Gel evlat. Ben seni iyi ederim, gel.
Yetmez. Artık iyi olmak yetmez dayı.
Daha ne istersin yeğen?
Bana öğretmediğin her şeyi öğret istiyorum. Ben karanlıkta kaybolmuşken sen bana ışık oldun. Şimdi bana karanlığı öğret istiyorum. Öğretecek misin?
Öğreneceksin yeğen, öğreneceksin. Gel. Gel.